Bugün sizlere Türkiye'de birçok insanın belki de haberinin dahi olmadığı, haberinin olanların da sporun kurallarını, nasıl oynandığını, birçok şeyini merak ettiği bir sporu, su altı hokeyini tanıtmaya çalışacağız. Bunun için de İzmit Deniz Yıldızları Sporu Başkanı Sayın Celal Kavaz ve antrenör Sayın Kadir Kırlıoğlu ile beraberiz. Onlarla bu sporu daha yakından tanımaya çalışacağız. Öncelikle ben başkanımla başlamak istiyorum. Celal Bey, sizin bu sporla ilk tanışmanız nasıl oldu? Nasıl bu spora gönül verdiniz? Çünkü maddi olarak da manevi olarak da büyük külfet getiren bir spor bu sonuçta. Burada herkesin takdir edeceği bilir. Bu adımı nasıl attınız ilk olarak? Bunu öğrenebilir miyiz?
Bu adımı 2004 yılında tahmin ediyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Daha önce dediğim gibi geçmişte futbolla ilgilendim. Sporun içindeydim. Yöneticilik yaptık, futbol oynadık ama daha sonra Türkiye'de sadece futbolun, o spor denince akla futbolun geldiğini sanıyorduk herkes. Onu öyle bir içindeydi ama böyle bir sporla iş yerinde otururken bir arkadaşımın yeni bu spora başladığını ama bütçelerinin yetersiz olduğunu, turnuvaya gidemeyeceklerini, yani kulübün hazır olduğunu, sporcuların olduğunu ama turnuvaya gidemeyeceklerini şey yaptılar. Benden bir destek, maddi olarak destek istediklerinde ben de elimden geldiği kadar arkadaş çevremiz veya kendi bütçemizle karşılamaya çalıştık ve bu ilk turnuvamıza gittik.
16-17 senedir bu sporla berabersiniz. Hem antrenör hem bu. Hem bize sporun kuralları hakkında bilgi verebilir misiniz? Aynı zamanda kullanılan teçhizatlar nasıl bu spor yapılıyor? Hem, yani bu işin aslından bunu öğrenebilir miyiz biz?
Biz bu spora ciddi anlamda gönül verdik. Spor altyapımızı güçlendirdik ilk başta. Hem ailelerin destekleri hem işte ilimizin büyükleri, Büyükşehir Belediye Başkanları olsun, Genç Spor İl Müdürleri olsun, onların destekleriyle birlikte Türkiye şampiyonlarında sürekli derece almaya başladık. Dünya ikincisi, Avrupa şampiyonluğumuz mevcut. Bunun yanı sıra bayanlarda yine sayımızı arttırmaya çalışıyoruz. Her geçen gün bayan sporcu katılımları da artmaya başladı. Sizlerin bu yayın fırsatıyla da inanıyorum ki daha da artacak bu Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bu spor. Oyuna şöyle başlamak istiyorum. Bir futbol sahasını düşünün. Yani 90 metreye 60 metre. Bizim futbol sahamız diyeyim, hokey sahamız 25 metreye 12,5 metre. Yarı olimpik bir havuzda çok rahat yapılabiliyor. Altışardan iki takım var. 6 bir tarafta, 6 bir tarafta, dörder tane de yedekleri var. Diğer basketbolda ve handbolda olduğu gibi oyuncu değiştirme sıkıntısı yok. İstediğiniz kadar değiştirebiliyorsunuz. Görüntülerden de herkesin izleyeceği gibi bir takım siyah, bir takım mavi. Başlarımızı korumak amaçlı şöyle göstermek istiyorum. Bir başlığımız var. Bunu hem hakemler ayırt edebiliyor, hem de biz kendi takım arkadaşımızı suyun altına ayırt edebiliyoruz. Herkesin bir numarası var. Ceza durumlarında işte numaraya ceza veriliyor. Sporcu 1 veya 2 dakika ceza aldığında takım eksik kalıyor. Bunun yanı sıra oynadığımız materyallere gelmek istiyorum özellikle.
Maskemiz, şnorkelimiz görüşümüzü sağlayacak ve suyun üzerinde oyunu izlememizi sağlayan şnorkelimiz var. Yanında siyah ve beyaz takımda da olmak üzere stiklerimiz var. Siyah takım siyah, beyaz takım beyaz stikle oynuyor. Tabii alacağımız darbelere karşılıklı bizim ellerimizi koruması amaçlı da eldivenlerimiz var. Üzeri silikon kaplı ve darbeyi emiyor. Bizim sporumuzda en fazla hasarı veren malzeme diyeyim, pakımız var. 1 kilo 300 gram ağırlığında. Hani yerden 1 metreye yakın yukarıya çıkıyor, 3 metreye ileriye atabiliyorsunuz bunu. Haliyle bir yerinize geldiğinde canınız yanıyor veya yüzünüzde bir açılma yapabiliyor. Şundan da bahsetmek istiyorum. Bu malzemeler önceden biz yalvar yakar yurt dışından getirtiyorduk. Artık Türkiye'de üretiliyor ve Kocaeli'de üretiliyor.
30 tane sporcu suya giriyorlardı. Tek pakla. Bir saat antrenman yapıyordunuz. Belki iki kez paka dokunabiliyordu. Ama şu anda pahalı bir malzemede yurt dışından getirtmek zordu. İşte pakımız dediği gibi stiklerimiz, bunları hep yurt dışından alıyorduk. Ve bunlara biz kalıp yaptık. Kendi bütçem olarak yani yaklaşık iyi bir paralar vererek kalıp yaptırdım bunlara. Şu anda Türkiye'nin her yerinde ve her sporcuda bir tane var. Dediğim gibi federasyon yılda yaklaşık 200-300 tane bunlardan alarak kulüplere destek veriyor. Önceden yoktu ki verebilelim, yani yoktu, getirtmek zordu. Şu anda biz bunu da yaptık eksik gördüğümüz için. Şimdi takımımız suya girdiğinde hocamız sağ olsun her sporcuya olmazsa suya almıyor, yani bir tane olacak diyor. Çünkü zaman onunla oynayacak, topu o onun, sahadaki malzemesi o. İşte dediğim gibi bir saatlik antrenmanda 30 tane sporcuya ne kadar sıra gelirdi? Veya öbürü çıkardı, öbürü ondan stiğini alırdı. Çok şükür şu anda bunların hepsi var. Malzeme de olunca spor gelişiyor.
Peki hocam size şunu sormak istiyorum. Hem antrenman saatleriniz nasıl, hem antrenman programınız nasıl ve aynı zamanda biraz da oyunun kurallarından bahsedebilir miyiz? Yani küçük, daha anlaşılır bir şekilde anlayacakları izleyicilerimizin rahatça.
Hani dünya ikincisi olmuş, Avrupa şampiyonu olmuş bir takım için haftada 3 gün 1 saat antrenman yani çok kötüydü o dönemlerde. Şu anda 2 saate yakın kullanıyoruz. İstediğimiz zamanlarda talebimiz olduğunda Türkiye şampiyonları katılacağımız dönemde sabah saatlerine veya akşam saatlerine ilave saatler alabiliyoruz. Bununla ilgili çok fazla sıkıntımız yok. Ancak aktif olarak şu anda salı, perşembe ve cumartesi akşamları 9 ile 11 arası çalışıyoruz havuzda. Yani çocuklar için bu yeterli bir süre. Yemeklerini yiyorlar evde. Derslerini yapıyorlar. İşte havuza geliyorlar. Antrenmanı yapıp eve gittiklerinde yatabiliyorlar. Yani enerjilerini de burada atmış oluyorlar bir seviyeyle. Aileler de bunlardan açıkçası çok memnun. Oyunun kurallarına gelecek olursak dediğim gibi biraz önce de 10'ar kişilik takımlar var. 6 tanesi suda, 4 tanesi yedek. Karşı takım da yine. Havuzun dibinde 25 metrelik bölümün kısa bölümlerinde, 12,5 bölümlerinde 2 tane kalemiz var.
Saçtan bir kale. Üzerinde bir platform var. O platformun arka tarafı çukur. Pakımız oraya girdiği zaman gol oluyor. Görüntülerden birazdan izlerler herhalde büyük ihtimalle. Şöyle bir durum var. İki takım karşılıklı duvarlar açılıyor. Oyunun başlaması birlikte iki takım ortadaki paka doğru yüzüyor. Pakı alan taraf birbiriyle paslaşarak karşı takıma gol atmaya çalışıyor. İşin en basit yönü bu. Tabii atarken çeşitli mücadeleler ve fauller oluyor. Fauller de cezasız kalmıyor. Yine serbest atışlar oluyor. Penaltılar oluyor bizde. Bunun yanı sıra sakatlanmalar, yaralanmalar illaki oluyor. Oyuncu değişikliği sınırsız hakkımız var. Değiştirebiliyoruz oyuncuları yine. 15'er dakikadan 30 dakika oynuyoruz. 15'er dakikalık devre. Her takımın mola hakkı var. Devre aralarında her devrede birer dakika mola hakkı var. Bunun yanı sıra oyunla ilgili daha çok hani takımlar kendi sistemlerini kendileri geliştirmeye çalışıyor açıkçası. Dünyada da çünkü çok fazla oturmuş bir sistem yok. Hani futbolda, basketbolda belli sistemler vardır. Onlar uygulanır. Bizim sporumuzda çok fazla geliştirilmesi gereken sistem var.
Türkiye'deki sporun yani bazı üniversiteyi kazanıyor çocuklar. Yetiştiriyorsun bir yere gelmesi için. Üniversiteyi kazanıyor, başka bir ile gidiyor. O ilde havuz olmuyor, tesis olmuyor veya kulüp olmuyor. Ve o çocuk da haftada bir gün gelemiyor. Antrenmanlara yakın illerde belki bize olarak İstanbul'da olan sporcumuz haftada bir gün gelebiliyor. Ama Ankara, Eskişehir veya işte Kütahya veya İzmir'e giden sporcumuz hafta sonları gelmiyor ve kaybetmiş oluyoruz. Dolayısıyla sporcu büyük kategorilerde çok fazla tutamıyoruz. Gençlerde daha çok üniversite sınavlarına yaklaşana kadar federasyondan bunu paylaştık. Sağ olsun federasyondakiler de zaten bu işi dediğim gibi altyapılarında spor olduğu için, sporu bildikleri için bu işin doğru olacağını karar verdik ve Gençler Ligi'ni kurduk.
Elimizde olan havuz, biraz önce çektiğiniz havuz 25 metrelik bir havuz. Potansiyel çok fazla, sayı çok fazla. Spor yapmak isteyip de yapamayan insan sayısı inanılmaz fazla. Şimdi biz Türkiye şampiyonlarını takip ettiğimizden dolayı belli illerde Türkiye şampiyonları yapılıyor. Gidiyoruz, havuzu günde kullanan kişi sayısı 15 kişi, 50 metrelik havuz var. Kocaeli'nin bir yüzme lisansı olan veya sualtı lisansı olan sporcuları sayısına bakarsanız futbola yakındır. Yani bununla ilgili bir değerlendirme, bir çalışma yapmalarını ben tavsiye ediyorum.